Arkadaşlar merhaba. Bugün çok sevinçliyim. Neden? Bugün iki tane karakter verdi. Bir tanesi Surge, gizemli, e, kromatik ama gizemli olarak sayılıyor. Ve şimdi de Tara çıktı. Bu büyük kutudan otuz iki ya, bu elli birinci kademedeki mega kutudan Surge, bu elli üçüncü büyük kutudan ise Tara çıktı. Bundan maçlar yapacağız. Arkadaşlar aslında bunun bu aksesuarı burada çok iyi iş yapardı ama yok. Yeni geldi, nasıl max diyelim. Ama benim bir dakika ya. Yine maça giriyorum. İlk başta geldiği için fazla oynayamıyorum. Sonradan alışıyorum. Etkisiz. Etkisiz. Tamam, o koltuğu. O burada iki tane. Arkadaşlar size tavsiyem, kutu almadan insanlara dalmayın. Çünkü onlar size hemen öldürür. Ama bunlar nasıl bot ya? Bunlar bot değil, resmen dünya sıralama oynayan oyuncular. Öyle iyi oynuyorlar. Ondan sana. Oh be. Adamlar bot değil, dünya sıralamasını oynuyorlar resmen. Nasıl oynuyorsunuz ya? Of ya. Bir yakın temasta beni alırdı. Oo. Arkadaşlar hala üç kişi kaldık. Vur bir tane daha. İşte bu be. O kim be? Penny nasıl bizi aldın be? Bir maç daha. YouTube. Ben buraya Rico'ya dalmak istiyorum. O bo güçlü. Ona dalmak istemiyorum. Yine bir tane. Evet. Boya da dalacağım. Arkadaşlar dört yüklü oldu. Bunlarla da altı yük olayım. Ortaya dalacağım bu sefer.
Ortaya daldım. Aa, birinci oldular. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tara'yı çıkarmamı göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.